Evet arkadaşlar, bakalım Fatıma Zehra ne yapıyor? Benim hediyemi görünce.
Şuraları da boyayayım. Turuncu turuncu.
Evet arkadaşlar, Fatıma Zehra'ya bu oyuncağı aldım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Prensesim.
Efendim.
Bak sana ne aldım.
<gasps> Çok güzel. Açalım baba, lütfen açalım.
Bak bakalım.
Oo, burada ocak var, el kapı var, kaşık, lavabo.
Hı hı. Evet.
Çatal, bıçak, tava, bir de burada bardak var.
Evet. Hadi istersen boyama kitabını topla.
Tamam, ben bunları da toplayayım.
Boyalarını da topla. Hı hı.
Aa bak, burada Anna ile Elsa var bu arada. Anna ile Elsa'nın Olaf'ın
Hı. Hı. Tamam. Hadi kapat onu prenses.
da kar var. Babacığım bu nasıl kapatılıyor biliyor musun? Bak şöyle yapıyorsun.
Süper.
Şöyle de bir yere götürürken sapından tutuyorsun, böyle çanta gibi.
Ama dikkatli olman gerekiyor. Açılabilir değil mi?
Evet bak, bir de Elsa, Anna ve Olaf.
Tamam. Hadi gel. Hadi gel şimdi buna bakalım.
Bir de baba Elsa, Olaf senin kankan.
Evet. Olaf benim kankam arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar, bu arada ben bu...
Ben sana yardımcı olayım. Şu bantlarını açayım.
Evet arkadaşlar, bu arada bizim yaptığımız şunu başka bir gün yapmıştık. Orada da çok güzeldi. Dişimi göstermişti. İnşallah onu da izlersiniz.
Bantlarını açıyoruz. Bantlarını açıyoruz. Bakalım Fatıma Zehra beğenecek mi oyuncağını?
Bilmiyorum. İnşallah buradaki gibi aynısı çıkar babacığım.
Bakıyoruz.
Hadi bakacağız. Çok heyecanlıyım. Aa bak, burada şef ve şef var.
Hı hı.
<laughs> Master Chef'teki aynı benziyorlar. Master Chef'te bir çocuklar da vardı. Çok güzel krepler yapmışlardı, biliyor muydun?
Evet.
Hadi oradakini de aç başlayalım. İnşallah güzel bir oyuncak olur. Ya çok güzel bir tepki. Ben de bir bakabilir miyim? Ben de bakmak istiyorum.
Hadi sen çıkart bakalım.
Şuraya.
Aa!
Wow.
Çok beğendim. Aa, kepçesi var.
Tamam, başka nesi var?
Aa bak ama baba bunu buraya takıyoruz.
Tamam, takmana yardımcı olayım mı?
Yardım isterim.
İster misin?
Babacığım burada kepçe var.
Hı hı.
Bıçak ve bu var.
Tamam, bir dakika dur, göstereceğiz arkadaşlarımıza şimdi hepsini, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeyim.
Ha, bu da musluğumuz bizim, lavabomuzun musluğu.
Evet, şurayı değiştir.
Evet, şimdi göster arkadaşlara neler çıktı içinden.
Arkadaşlar burası musluk, burası ocak.
Evet.
Dik dik dik. Burada hangi tepkiden? Bu da bardağımız.
Hı hı. Tamam, başka ne var içinden çıkan?
Ve kepçe bunun için bıçak ve çatal,
Tamam.
tencere, bu da beyaz bir tabak, bu da gri kapağı.
Hı hı. Tamam. Tencerede yemek pişiriyoruz, değil mi? Tencerenin içine yemeği koyup ocağımızda pişiriyoruz.
Pişt, pişt, kış.
Pişirirken kepçeyle karıştırıyoruz.
Evet, bir de pilav yaparken buradan açıyoruz suyu, koyuyoruz.
Hı hı.
Kapattıktan sonra pilavımızın suyunu koyuyoruz.
Tamam, süper. Beğendin mi prenses?
Efendim çok güzel, iyi, çok güzel. Ben çok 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 beğendim. Kutusundakine benziyor.
Hmm.
Kutusu öyle. Baba, bu bardak kirler.
Efendim babacığım.
Şimdi ben
Ben sana şimdi bana bu üzerinde gördüğün renkleri söyler misin benim gösterdiğim? Bu hangi renk mesela?
blue,
Blue. Türkçesi ne? Evet.
mavi,
Bravo. Bu?
green yani yeşil,
Bravo. Bu?
yani sarı yani yellow,
Aferin sana. Peki şu ocağın üzerinde gördüğümüz şu renk ne?
gri,
Tamam, bravo. Bu?
green,
Hı hı. Tenceremiz hangi renk?
white yani beyaz,
Wow, bravo. Aa, başka ne rengimiz var burada? Aa bak burada bakın, burada başka bir renk daha var.
gri, red yani kırmızı.
Bravo sana, süpersin.
Bu yani yeşil yani green.
Bravo kızım.
Bu yani yemeğimizin piştiğini ve pişmediğini gösteren şey.
Peki şimdi derece değil mi o?
Derece.
Tamam.
Beyaz ve kırmızı yani White ve red.
Aferin sana orada.
Blue yani mavi.
Hı hı. Aferin sana.
Bu da yellow yani sarı.
Tamam. Evet.
Bu da son bir şey kaldı. Bu da beyaz beyaz tabak yani white.
Bravo.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hı hı.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aydın Fikirler derseniz babamın fikirleri çıkabilir.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Goodbye.